Geçtiğimiz hafta yani seçim konusunda bir açıklamanız oldu özellikle programda. Yani pek olabileceğini beklemiyorum dediniz. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı bugün bir açıklama yaptı. Sayın Kaftancıoğlu, Canan Kaftancıoğlu. Sandığı nasıl koruyacağımızı göstereceğiz diyor. Bu gidişatın arasında böyle bir açıklama yapılması ne diyorsunuz?
İşte bakın ülkenin ne hale geldiğini düşünün. Doğal çevremizi, ormanlarımızı, şehirlerimizi, akarsularımızı, tarihi eserlerimizi, Cumhuriyet'in yarattığı ekonomik değerlerimizi ve seçim sandıklarımızı iktidara karşı koruyoruz. Görüyor musunuz? Çok acı değil mi? Bakın çok acı, çok acı.
Evet, evet.
Nehirlerimizi, göllerimizi, doğal çevremizi iktidara karşı koruyoruz. Ben İstanbul İl Başkanı, CHP İstanbul İl Başkanı'nın açıklamasına katılıyorum. Korumamız lazım iktidara karşı. Çünkü iktidar ülkemizi felakete sürüklüyor ve erken seçim bana olur mu demiştiniz. Ben de erken seçim şimdilik gözükmüyor dedim. Niçin öyle dedim? Şöyle değerlendirdim. Kamuoyu yoklamalarında iktidar kazanamayacağını görüyor ve kaybettiğini de görüyor. Hemen hemen haftada 2 veya 3 kamuoyu yoklaması yapıyorlar. Çok vahim neticeler iktidar aleyhine. Onun için erken seçim olmaz. Geç seçim olabilir veya seçimi yaptırmamak gibi kavga çıkarıp oyunu yarım bırakmak. Demin tavlada anlatmaya çalıştığım bu. Ama şöyle bir girişimi de aralarında mutlaka konuşuyorlar. Ne kadar geç yaparsak o kadar daha çok kaybedeceğiz. Acaba bir başarı öyküsü yaratıp işte bu en son Suriye ve Irak tezkeresinde olduğu gibi buna binaen bir itiş kakış çıkarırız da bunu bir başarı öyküsü elimize geçirdiğimiz medya vasıtasıyla yaratır da hemen seçime gidebilir miyiz? Çünkü bu düşüş, yani faiz düşümüyle birlikte bunun bir hiç değilse esnaf kesimde bir karşılığı olabileceği, kitlelerde karşılığı olabileceği, yani evet bu faiz düşümü esasında Türkiye'yi Ekonomik durumunu felakete doğru sürüklüyor uzun dönemde, orta dönemde. Ama kısa dönemde faiz indirimiyle bir ferahlık yaratarak, halkı kandırarak acaba çok da kaybetmeden bu seçimden çıkar mıyız hesapları da var. Şimdi bu faizi düşürdüler ya, bunun arkasından kamuoyu yoklamaları yaparak halkın bu konuya tepkisini ölçecekler. Eğer kendileri açısından iyiye gidiş, olumlu bir tutum değişikliği görürlerse bunu da düşünebilecekler. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bir de aklıma gelmişken söylemek istiyorum ya. Hatırlıyor musunuz? Bir danışmanı vardı. 3 TL'yi geçerse suratıma tükürün demişti. He?
Evet.
Recai Bey, nerede o adam? Nerede o adam? Damatı da hatırlıyorsun değil mi söylediklerini? Ya Allah aşkına ya. Bir dönem ekonomiyi yönetti. Ya çıksın açıklama yapsın. He? Çıksın açıklama yapsın ya. Ben çıkarım diye. Biliyorsunuz liderlik budur. Sorumlu insan tavrı budur. Başarılıysan da çıkacaksın, konuşacaksın. Eğer başarısızsan da çıkıp konuşacaksın. Hayır. Bu esasında başarı diyorsan yine çık konuş. Niçin? Neredeler? Bakın bir de şunu söyleyeyim Recai Bey. İktidar ne yapıyor? Sorunları içselleştirmiyor. Dış güçler, faiz lobisi. Size bir şey söyleyeyim. Dış güçler değil biliyor musunuz? Bunu Türkiye'nin ekonomisini felakete sürükleyen, iflas ettiren, Türk lirasını işte 10 liraya gidiyor dolar karşısında. Değil mi? Doğru söylüyorum değil mi?
Evet, evet.
Bunun müsebbibi kim biliyor musunuz? Siyasi iktidar. İç güçler değil, Türkiye'yi bu hale getiren iç güçlerdir, dış güçler değil. Bunun da müsebbibi siyasi iktidardır. Bu şey gibi. Hani başarısız öğrenci sorunu içselleştirmez. Der ki kötü not almasının sebebini işte öğretmen bana not vermedi. Yok saha çamurluydu. Akşam uyuyamadım filan gibi böyle numaralar anlatır. İktidar da bunlara benziyor biliyor musunuz?
Türker Bey, tam bu noktada şimdi ben size bir şey soracağım. Önemli bir olduğunu düşünüyorum. Şimdi siz uzun zamandan beri TÜSİAD'ın şu son bir haftaya kadar hiç sesini duydunuz mu? Uzun zamandan beri.
Yok.
Yok, duymadınız değil mi?
Evet.
Şimdi ben de duymadım. Yani ben de gerçekten merak ediyorum. Şimdi TÜSİAD sesini çıkarmaya başladı. İYİ Parti ziyaretler başladı. Ondan sonra ya işte yani iyi değil işte gidişat falan filan falan demeye başladı. Şimdi bu ne anlama geliyor Türker Bey? Bugüne kadar susan yani birden böyle son bir hafta kala da Bir şey mi aldılar, bir şey mi düşündüler? Mesela yani ben Yönetim Kurulu Başkanı Simona Kastowski'nin de bir açılış konuşması vardı 5 gün önce. Onu da izledim. O arada yani konseyi toplantısında TÜSİAD'ın Yüksek İstişare Konseyi Başkanı'nın da tabii yani biri yönetim kurulu üyesi Simone Kastowski, diğeri de Tuncay Özilhan da başkanı, Yüksek İstişare Konseyi Başkanı. Ne anlama geliyor Türker Bey sizce bu?
Şimdi bir sürü nedeni var. Bir kere bıçak kemiğe dayandı, bu bir. İkincisi de tepkiler çok fazla miktarda yükselmeye başlayınca ve dışarıdan da tepkiler gelince TÜSİAD'ın birazca rehberi dış dünyadır. Hani Ergenekon, Balyoz operasyonları yaparken bunun arkasında kim vardı? Tabii ki arkada emperyalizm vardı. Önde ise iktidarla cemaat vardı. Peki TÜSİAD bunun için bir şey söyledi mi? Hiçbir şey söylemedi.
Yani evet, yani bu çok önemli ama söylediğiniz, yani hiçbir şey söylemedi iktidar.
Ne yazık ki bizim TÜSİAD'ımız içinde mutlaka milli ögeler vardır. Ama bizim TÜSİAD'ımız ne yazık ki gayrimilli, biliyor musunuz? Üzücü ama.
Yani evet doğru söylüyorsunuz ama bu arada bir şey daha söyleyeyim. AKP de bu arada TÜSİAD'a tepki gösteriyor. Sert bir yanıt veriyor. Diyor ki birileri toplumumuzun huzurunu dinamitlemeye çalışıyor. Daha düne kadar sesi çıkmayan TÜSİAD'dan bahsediyoruz Türker Bey. Buyurun.
İşte doğru değil tabii. TÜSİAD iktidara çok destek verdi. Ama artık Türkiye bitti, biliyor musunuz? Türkiye bitti. Bitirdiler Türkiye'yi. Onun için önümüzde iki hamle var. Birinci hamle bu iktidarı demokratik olarak göndermek. İkinci hamle, ikinci safa Türkiye'yi rehabilite etmek. Türkiye'yi kurumları ayağa kaldırmak, iyileştirmek, ekonomi için yapısal reformlar yapmak, birçok şey bu iktidarın gitmesiyle olur. Mesela ne bileyim, bugün 10 liraya mı dayandı dolar? İktidar gitsin hemen 8'e düşer. Tabii.